Sayın Belediye Başkanım, Belediye Başkanlarım, e, Sayın Meclis Üyelerimiz, Gençlik Kollarımızın değerli temsilcileri, basınımızın değerli emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. E, cumhuriyetimizi kutlamanın arifesinde e, merkez ilçemizde bir araya geldik. E, belediye Grup Başkan Vekilimiz Avukat Erdal Gezen'in basına çıkmamasında bir aradayız. E, sözü kendisine bırakıyorum. Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz diye Harika. harika Evet. Heyecan yok mu desem tabii ki var. Konuşmayı seven, rahat konuşan bir kişi olarak bu süreçte sizlerle birlikte olmanın hem keyfini hem de heyecanını yaşıyor arkadaşlar. Eee Merkez İlçe Başkanı, değerli belediye başkanlarım, Sayın İlgül Beyde Meclis üyelisi arkadaşlarımız, e, partili dostlarımız, sizlerle burada olmanın mutluluğunu ve heyecanını yaşıyorum. Değerli basın mensupları, değerli Cumhuriyet Halk Partisi aile, değerli Çanakkale halkımız, bizi de şu anda canlı yayında izleyen arkadaşlarımız olduğunu biliyorum. Hanımefendiler, beyefendiler. Çanakkale Belediye Başkan aday adaylığı açıklamama katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Cumhuriyetimizin ilanının 100. yılın öncesinde bu anlamlı günde Sizler de bir araya gelmekten son derece mutluyum. Yarın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız. Yani Cumhuriyetimizin 100. yılını coşkuyla kutluyoruz. Toprağımızı, vatanımızı, bayrağımızı, inancımızı, kültürümüzü işgalci emperyalist güçlerin elinden çekip aldıktan sonra bağımsızlık irademizi, kararlılığımızı sonsuza kadar bu topraklara kazıdığımız büyük devrimin 100. yılını kutluyoruz. Bizler her birimiz Türk halkının her bireyi bundan tam bir asır önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ortaya konan bağımsızlık ve cumhuriyet iradesinin birer temsilcisiyiz. Başkomutanımız, ülkemizin ve cumhuriyetimizin kurucusu, devrimin ve direnişin partisi Cumhuriyet Halk Partimizin kurucusu, Genel Başkanımız Mustafa Kemal Atatürk'ün birer temsilcileriyiz. Ne mutlu bizlere gurur doluyuz, bu gururu yaşıyoruz, atamızı saygıyla, sevgiyle anıyoruz. Cumhuriyet Halk Parti'yle olmak işte böyle bir şey. Böyle büyük bir misyonu üstlenmek demektir arkadaşlar. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk ulusuna armağanı en büyük eserimdir dediği Cumhuriyetimizin 100. yılı hepimize kutlu olsun. Bugün burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir ailesi, bir ferdi olarak bu büyük ailenin içinde bir araya geldiğimizi ifade ettim az önce. 4-5 Kasım tarihlerinde partimizin olan kurultayını gerçekleştireceğiz. Kurultayımızın başarısı Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel seçimlerde başarılı olmasını sağlayacaktır. Buna yürekten inanıyorum. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun partimizi 2024 yılı Mart ayında yapılacak yerel seçimlere güçlü bir şekilde taşıyacağına, ülkemiz genelinde 2019 yılında elde ettiğimiz yerel seçim zaferinin tekrarını yaşayacağımıza yürekten inanıyorum. Partimizin yerel yönetimleri için aday adaylığı sürecine başlamış bulunmakta. Bu nedenle yol arkadaşlarımla beraber üç yıl önce biz bir hedef koyarak yola çıktık. Çanakkale'mizin yerel yönetiminde belediye başkanı olarak görev alma hedefimdi bu yol arkadaşlarımız. Belediye başkan aday adaylarının gelecekte benden sonra açıklayacak arkadaşlarımız da olacak tabii ki. Belediye başkanı aday adaydır, aramızda olabilecek olan bir yarış kesinlikle bir mücadele, bir rekabet olmayacaktır. Çanakkale'mizi hizmet etmek amacıyla kendisine inanan ve güvenen aile fertlerinden elin taşın altına koymuş, koyma sorumluluğuna e, kaçınmamış bu arkadaşlarımız bu yarışta bizimle beraber olacaktır. Bu yarış kaybedeni olmayan kazanın her zaman Çanakkale ve Cumhuriyet Halk Partisi olacak olan bir yarıştır. 2024 yılı Mart ayında Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir ferdi. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir ferdi. Kentimizin yetiştirdiği içinde Çanakkale Hizmet Ruhu bulunan bir arkadaşımız, bizim adaylarımızdan biri bu onurlu başkanlık görevine seçilecektir. Ben de bu heyecanlı ve gönüllü aile fertlerinden birisiyim. Göreve ve sorumluluğa hazırım. Buradayız hepimiz. Çanakkale'li olarak birbirimizi tanıyoruz ama gelmeden önce arkadaşlarımdan biri uyardı. Erdal kendini biraz tanıtmakta yarar var. Bir kendini anlat dedim. Evet. Efendim. 1965 yılında Çanakkale'de doğdum. Burada büyüdüm. Aradan 57 yıl geçmiş. Bu süreçte eee hukuk eğitimi Ankara'da aldım. Çanakkale Borosu'nda eee uzun yıllardır görev yapıyorum. Yani yaklaşık 35 yıl olmuş. Çanakkale'de eşim ve oğlumla beraber mesleğimizi icra ediyoruz. Bir de küçük kızımız var 12 yaşında. Aşağıda Elif. Bu heyecan onlar da benimle birlikte paylaşıyorlar. Çanakkale'de başlabor yönetimi olmak üzere birçok dernek ve sivil toplum örgütlerine görev aldım. Hala da bu görevlerimiz devam ediyor. Bu üyeliklerimiz devam ediyor ve Çanakkale için çalışıyoruz. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ancak Siyasi yaşamımızın nereden başladığı konusunda da birkaç cümle etmek istiyorum sizlere. 2002 yılında Yeni Türkiye Partisi'yle ile başladı arkadaşlar. Sosyal Demokrat Parti, rahmetli İsmail Cem'in kurmuş olduğu bir parti. Hepimiz hatırlarız. Bu süreçte Yeni Türkiye Partisi'nin bir milletvekili adayı, il başkanlığı görevi ve parti meclisi görevlerini başarıyla üstlendim ve bu süreçte belki siyasete hızlı girdik ama bu kısa süreç içinde siyasette e, çok büyük deneyimler tecrübe edin. 2005 yılında rahmetli Deniz Baykal <laughs> ve rahmetli İsmail Cem'in partilerimizi <laughs> birleştirmesi sorusu 2005 yılında Cumhuriyet Halk Partisi ailesinin bir ferdi bir neferi oldu. O süreçte de hep birlikte alanlarda çalıştık. Bunu hepimiz biliyoruz. Görevden kaçmadım. Hiçbir zaman partimin verdiği bir görevi ötelemedim. Verilen görevi en iyi şekilde yapmaya çalıştım. Hep birlikte çalıştık bunun görev ve bu görev bilincinin sorumluluğunu en iyi şekilde yerine getirdiğimi düşünüyorum. Aradan geçen süre oldu. Geride bıraktığımız yaklaşık beş yıllık sürede de Çanakkale Belediye Meclisi'nde partimizin politikaları, demokrasinin evrensel ilkeleri, Cumhuriyetimizin değerleri ve Çanakkale'nin yararları için belediye meclis üyesi olarak görev aldım. Partimin grubu bana onurlu güzel bir görev verdi grup başkan vekili görevini verdi. Yaklaşık dört yıl aşkın süreçtir. Partimin meclisteki grup başkan vekili görevini başarılı yerine getirdiğimi düşünüyorum. Kent halkının ve partimin Çanakkale Belediyesi'nin yasama organının mecliste sesi olma görevini yerine getirdiğini ifade ettim. Bu süreçte sadece meclis çalışmalarında değil, belediyemizin idari yapısı ve işleyişinde de bilgi ve tecrübemi arttırdım. Ayrıca hukukçu olmanın faydalarını da tabii gördük. Özellikle yasal düzenlemelerin ee, ve uygulamaların yerine getirilmesinde. <laughs> Kent halkımızın Cumhuriyet Halk Partisi'ne güveni ve sosyal demokrasi olan inancı bugün aday adayı olarak şahsıma büyük bir sorumluluk yüklemektedir. Kesinlikle bunun bilincindeyim. Sosyal demokrat belediyecinin 48 yıldır var olduğu kentimizin barışın, özgürlüğün kenti olarak tanındık yaşanabilir kentler sıralamasında en üst düzeyde yer aldık. Kentimizi herkesin barış içinde yaşadığı huzurlu bir güvenli bir kent olarak anlattık ve anlatıyoruz. Geride bıraktığımız 48 yıllık Cumhuriyet Halk Partisi iktidar sürecinde kentimizin yönetiminde başarılı bir görev yapan tüm belediye başkanlarımıza şükranlarımı sunuyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Bu sürenin 22 yılını Sayın Ülkül Gökhan'la beraber, belediye başkanımızla beraber geçirdik. Gerçekten bu süreç için kendisi ayrı bir teşekkürü bizlerden, kent halkından hak ediyorum. Teşekkür ederim Sayın Başkanım. İnsanın olduğu yerde yerde elbette aksamalar olur, olacaktır da. Önemli olan yerel yönetimde sorunlar ortaya çıktığı zaman siyasi kararlılığı ve iradeyi çözüm boyutunda bir şekilde ortaya koymaktır. Hedefimiz sürekli olarak daha iyisini aramak, daha iyisini yapmak, bir adım daha ileri nasıl gideriz sorusunu hem kendimize hem de bu kentin tüm paydaşlarına sorarak daha iyi bulmak ve güler yüzlü belediyeciliği bu anlayışı devam ettirmek. Sosyal belediyecilik ilke ve kuralları değerleri çerçevesinde bunlara bağlı kalarak bu kentimizde, Çanakkale'mizde yaşayan çocuklarımız, gençlerimiz, kadınlarımız, engelli vatandaşlarımız, emeklilerimiz, ileri yaş büyüklerimiz her zaman önceliğimiz olmaya devam edecektir. Yönetim anlayışımızda katılımcılıktan, saydamlıktan, hesap verebilirlikten, bütçe denkliğinden, proje hazırlığı ve uygulamalarında bilimin ışığında üniversite başta olmak üzere tüm sivil toplum kuruluşları, sendikalarımız ve kent konseyimizle işbirliğimiz devam edecektir. Çevre mücadelemize devam edeceğiz, güçlü bir şekilde devam edeceğiz. Can dostlarımızı koruyacağız. Kooperatifçilik, üretici pazarlığımızı geliştirmeye devam edeceğiz. Ortak akılla kentimizin tüm dinamikleriyle bu çok önemli arkadaşlarımız ve bu benim için özel bir konu ve bu konuda da gerekli olan çalışmaları ben ve arkadaşlarım yapıyoruz. Çanakkale Belediye'miz yapıyor, Afet İşleri Müdürlüğümüz yapıyor. Ortak akılla kentimizin tüm dinamikleriyle depreme ve iklim krizi gibi doğal afetlere karşı hazır bir kent olmak için Afet Müdürlüğümüz kapsamında alınacak önemleri kararlılıkla bir adım daha ileriye taşıyacağız. Çanakkale halkı, kentimiz için gerekli olan neler olduğunu çok iyi bilen bir halk ve bunu gerek sosyal medyada gerekse yerel yönetim bazında çok rahat ifade edebilen, neler beklediğini çok iyi ifade edebilen bir halkla karşılaşacağız. Duyarlı bir kent yurttaş kitlemiz var. Çanakkale halkının ürettiği, yerel yönetimi önerdiği, tanımlayacağımız tüm projeler, bunları hayata geçirmek için mücadele edeceğiz. Kentimizin turizm, sanat ve kültür kenti olması yönündeki mevcut olan tüm destek ve çalışmaların bir adım daha ileri gitmesini konusunda çalışmalarımız devam edecek. Kent halkımızda konforlu bir yaşam sunmak için gerçekçi belediyemiz bütçesine uygun ve oluşturacağımız kaynaklarla hazırlamakta olduğumuz projelerimizi hayata geçireceğiz. Belediyemizin gelirlerini arttırma yönelik projelerimiz gelecek yerel yönetim sürecinde bizlerle beraber hazır olacak. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları. Partimizin, örgütümüzün şahsına başkan adaylığı görevini vermesi halinde adaylık sürecinde halen hazır olan ve hazırlanmakta olan projelerimizi sizlerle kent halkımızla paylaşmaktan gurur duyacağız. En iyi şekilde yerine getirmeye çalıştığım meclis üyeliği görevimi artık kentimizin yürütme organının başında Çanakkale Belediye Başkanı olarak Sosyal Demokrat Belediyecilik iradesinin bayrağını devralarak 57 yıldır yaşamımı sürdürdüğüm eksiklerini, sorunlarını ve çözümleriyle her yönüyle çok iyi tanıdığım, bildiğim Çanakkale'mize halkımıza hizmet etme iradesi ve kararlılığıyla Çanakkale Belediye Başkan Aday adaylığımı açıklıyorum. Bu süreçte Bu süreçte aileme Birlikte yol aldığımız şahsıma ve hedefimize inanan, gönülden benimle birlikte olan, destek veren tüm partili dostlarıma teşekkür ediyorum. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi diyerek Çanakkale'li hemşerilerimize ve siz değerli katılımcılara saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim. Az önce ifade ettim, biz Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak gerçekten birbirimize bağlı, her zaman yan yana, partimizin ve kentimizin birlik ve beraberliğine birlik ve beraberlik anlayışıyla çalışarak güçlü bir şekilde geliştirmeye çalıştığımız bir aileyiz. Sayın başkanın Ülgür Gökhan, ya bunu açıkça ifade edeceğim, kentimizin abisi, benim abim, hepimizin başkanı. 22 yıldır bu çen kentimize vermiş olduğu emek ve çalışmalarla kentimizi yaşanılır bir kent haline getirmekte. Özellikle 48 yıllık süreçte e, kendisinin değerli çalışmaları da biz bu kentte olduk. Bu bilinçte olduk. Kendisi partimizin büyüğü, bizim belediye başkanımız. Beni bugün e, Sayın Birol Başkanım'la beraber yalnız bırakmadılar. Buraya geldiler bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne kadar birbirine sımsıkı bağlı olduğu, güçlü bir aile olduğunu ortaya koyma değer bir örnektir. Kendilerine bir daha teşekkür ediyorum. Gerçekten heyecanlıydı. Heyecanlı olmak mümkün değil. Açalım şöyle bir. Evet. Çok evet, evet Şey o takılmış. O takıldı bak, o bir dakika dikkat kopar. <laughs> evet. Evet. Oradan değerli Çanakkale'liler, değerli hemşirelerim. Gerçekten heyecanlıyım. Büyük Cumhuriyet Halk Partisi aile. Az önce Çanakkale'mizin değerli basınıyla bir araya geldik. Elimden geldiğince gelecekle ilgili duygu ve düşüncelerimi kentimle ilgili duygu ve düşüncelerimi paylaştım. Öncelikle hepinize ayrı ayrı bu süreçte aday adaylığı açıklamamda Çanakkale Belediye Başkanlığı aday adaylığı açıklamamda 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızın arifesinde Bundan tam 100 yıl önce, bir asır önce Cumhuriyetimizin ilan edilme kararı alındığı bu günde, bu değerli büyük günde benimle birlikte olduğunuz, bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür <laughs> ederim. Söyleyecek çok şey var. Sizleri de çok fazla bekletmek istemiyorum. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk bu ülkenin kurucusu, cumhuriyetimizin kurucusu, devrimin ve direnişin partisi Cumhuriyet Halk Partimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk halkına ve bizlere armağan ettiği, en büyük eserimdir dediği cumhuriyetimizin ilanının 100. yıl dönümünde bir aradayız. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi ailesinin Çalankale örgütünün bir ferdi bir neferi olarak Çanakkale Belediye Başkanlığı konusunda bundan üç yıl önce ortaya koyduğumuz iradeyi sizlerle birlikte paylaşmak için bir araya geldik. Değerli dostlar, yaklaşık beş yıl önce Çanakkale Belediye Meclisi'nde partimin her zamanki gibi bize vermiş olduğu görevden kaçmayarak bu sorumluluğu üstlendik. Çanakkale Belediye Meclisi'nin yasama bölümü olan bu süreçte partimin, örgütümün, grubumun bana verdiği grup başkan vekilliği görevini başarıyla yerine getirdiğimi düşünüyorum. Meclis üyeliği gibi. Tabii bu süreç içerisinde bizlerin de benim de sadece meclisle ilgili değil, belediyemizin idare işleri ve yürütülmesiyle ilgili konularıyla da çok büyük bir deneyim oldu. Tabii bu süreçte hukuksal anlamda da mesleğimi gerektirdiği, getirdiği yararları da görmedim değil. Çanakkale'de 57 yıldır yaşıyoruz. Çanakkale'liyim. Çanakkale'nin yani sizlerden biriyim. Çanakkale'deki avukatlık mesleğimi 35 yıldır bu Kemalpaşa mahallesi'nin yerine götürüyorum. Birçok esnafımda arkadaşlarımıza dostluğumuz var. Merhabamız var. Yani kenti, kentimizi tanıyorum. Her yönüyle sorunların her şeyini biliyorum. Mevcut olan sosyal demokrat belediyecilik anlayışımızı ilke ve değerlerine bağlı kalarak Çanakkale Belediyesi'nin 48 yıllık Çanakkale iktidarının devamını sağlamak adına mevcut olan bu kenti kentimizi yaşanır kılan tüm projelerin devamını kurumlarda devamlık olur bilirsiniz devamını sağlayarak ve bizlerimizin bizlerin arkadaşlarımın yol arkadaşlarımın hazırladığı projelerimizi hayata geçirmek kentimize hizmet etmek adına Çanakkale Belediye Başkanlığı'na aday olduğumu aday adayı olduğumu sizlerle paylaşmak istiyorum. <gülüyor> Heyecanımı <gülüyor> bu süreçte bu süreçte beni yalnız bırakmayan bana inanan, hedefimize inanan tüm partili yol arkadaşlarımı ve aileme sizlere gönülden teşekkür ediyorum. <laughs> Son bir cümle Bugün belediye başkanı aday adaylığını ilk açıklayan kişi ben oldum. Ne mutlu bana. Bu özel anlamlı günde dedim. Bundan sonra da açıklayan arkadaşlarımız olacaktır. Bizlerin arasındaki yarış bir rekabet mücadele değildir. Cumhuriyet Halk Partisi ailesinin yetiştirdiği sorumluluk almaktan kaçınmayan bizlerin bu taşın altına bu sorumluluğu bu taşın altına elini koyarak bu sorumluluğu yüklenme yarışıdır. Kazanan her zaman Çanakkale ve Cumhuriyet Halk Partisi olacaktır. Ve 31 Mart 2024 tarihinde yine Çanakkale'nin yönetimi sosyal demokrat bir yönetim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetimi ve içimizden çıkardığımız bir başkan aday adayının başkanlığını başkanlığına tercih edeceğiz. O yüzden ben inanıyorum, güveniyorum ki partimizdeki birlik ve beraberlik ruhu yerel seçimlerde de bu alanda Çanakkale'de kendini gösterecektir. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.